Cumhuriyet'in kurulduğu ilk yıllarda çağdaş bilimin öncülerinden olup kimya mesleğinin ülkemizdeki ilk kadın öncüsü. Ve bu alanda büyük çaba sarf edip adını duyuran, bizlere kimyayı sevdiren Remziye Hisar sizlerle. 1902 yılında Makedonya Üsküp'te doğmuştur. Babası İstihkam Yarbayı Salih Hulusi Bey, annesi ise Ayşe Refiye Hanım'dır. Remziye Hisar bu ailenin dört kızından biridir. Meşrutiyet'in ilanından sonra ailecek İstanbul'a göç edip yaşamlarını burada devam ettirmişlerdir. Remziye Hisar 3 yıllık mektep eğitimini henüz 9 yaşındayken bir senede tamamlar. Daha sonra da İttihat ve Terakki Mektebi ve Emirgan İnas Rüştiyesi'ne devam eder. Çok sevdiği bir öğretmeninin görev yeri transferi sonrasında eğitimini onun yanına İstanbul Darülmuallimat'ında yani Kız Öğretmen Okulu'nda devam ettirir. Sınıfının en iyi öğrencilerinden biri olması sebebiyle küçük sınıflara geometri ve matematik dersleri verip kendini geliştirir. 15 Temmuz 1919'da ise okulunun Darülfünun'a gitmek için hazırladığı iki sınıflık bölümden birincilikle mezun olup mezuniyetinden sonra Darülfünun'da kimya bölümüne kayıt yaptırır ve bu bölümdeki 3 kadından birisi olur. Kimya bölümünü seçme nedeni ise fen derslerinde, kanunlarda ve buluşlarda sürekli yabancı isimleri görmenin kendisini kahrettiğini ve tek bir Türk ismini görememiş olmanın ezikliğini yaşadığını ifade etmiştir. Bu sebeple bu dalda başarılı olabilmek istediğini ve bu rahatsızlığını ortadan kaldırabileceğini düşündüğünü dile getirmiştir. Bakü'de açılacak bir okulda öğretmenlik yapmak üzere İstanbul'dan kadın öğretmenler talep edilmiş ve hocalarından Sarıklı Vehbi Bey himayesinde 5 okul arkadaşıyla birlikte 15 Aralık 1919'da İstanbul'dan ayrılıp Azerbaycan'a gider. Sovyet Rusya'nın Azerbaycan'ın bağımsızlığına son vermesine kadar bir erkek lisesinde ders verir. Orada bir kız öğretmen okulunun açılmasıyla ilgili verilen bir toplantıda Yüzbaşı Doktor Reşit Süreyya Bey ile tanışıp 20 Nisan 1920'de evlenirler ve aynı yıl eşiyle birlikte İstanbul'a döner. Ertesi yıl oğlu Feza Gürsey dünyaya gelir. Türkiye'de Kurtuluş Savaşı'nın devam ettiği bu dönemde Çukurova bölgesinin Fransızlardan geri alınması üzerine kendisi Adana'da Darülmuallima'ya müdür olarak, eşi ise kolordu doktor olarak tayin olur ve 1,5 yaşındaki oğlunu annesine bırakarak Adana'ya gider. Cumhuriyet'in ilanından sonra istifa eder ve tedavi amaçlı olarak Paris'te bulunan eşinin yanına gider. Paris'te Sorbonne Üniversitesi'nde kimya eğitimine başlayıp birçok tanınmış bilim insanının öğrencisi olur. Eğitiminin ikinci yılında Milli Eğitim Bakanlığı bursundan yararlanma hakkı elde eder ve Pasteur Enstitüsü'nü takip ederek biyokimya sertifikası alır.
Sorbonne Üniversitesi'nden mezun olup doktora unvanını alan ilk kadın olur. Doktorasına başlayacağı bu dönemde bursu kesilince Erenköy Kız Lisesi'ne kimya öğretmeni olarak atanarak yurda döner. 1924'te ise kızı Deha Gürsey dünyaya gelir. 1930 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yurtdışı doktora bursundan yararlanarak doktorasını yapmak üzere yeniden Paris'e gider. Eşinden boşanan ve çocukları kardeşiyle giden Remziye Hisar, 1933 yılında doktora tezini tamamlayarak Türkiye'ye geri döner. 1933-1936 yılları arasında İstanbul Üniversitesi'nde kimya ve fizik dersleri verip 1936 yılında bir süre için üniversiteden ayrılır. Hıfzıssıhha Müessesesi Farmakodinami Şubesi'nde kimya mütehassıslığı görevinde bulunur. 1942-1947 yılları arasında İstanbul Üniversitesi Eczacılık Okulu Analitik Kimya ve Toksikoloji Kürsüsü'nde görev yapıp 1947 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Kimya Kürsüsü'ne atanır ve 1959 yılında profesör olur. 1973 yılında emekliye ayrılır ve yaşamını İstanbul'da Anadolu Hisarı'nda ailesinden kalma konakta sürdürmeye devam eder. 1991 yılında TÜBİTAK Hizmet Ödülünü alır. Oğlu Feza Gürsey'i Nisan 1992'de kaybettikten yaklaşık 2 ay sonra 13 Haziran 1992'de kendisi vefat etmiştir. Ondan bize kalan eseri ise Fransa'da yayımlanan kimya dalındaki buluşlarını içeren 16 bildirisi ve uluslararası bildirileri arasında yer alan Siirt dağlarında yetişen bir bitki türünün etkilerini içeren buluşunun Fransa'da yayımlanıp bir kez daha bilim dünyasına katkı sağlamıştır. Son olarak da 1920'lerden itibaren yazdığı bazı şiirleri ise Bir Kadın Sesi adlı kitapta bir araya getirilerek yayımlanmıştır.